Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına, hepinizin niyetine bakacağım falıma. Bakalım neler var, neler bekliyor sizi. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için, burada olduğunuz için e, gerçekten teşekkürler. Umarım niyetleriniz çıksın, duymak istediğiniz şeyler, konular çıksın diyerek bakalım. Bir telefon alacaksınız bugün, yarın önemli bir telefon. E, hatta böyle bir e, yani sevinçten mi üzüntüden mi bilmiyorum, bir e, gözyaşı bile dökebilirsiniz bu telefon, gelen telefonla. Umarım sevinçten olsun diyelim. E, ne olduğu belli değil çünkü. E, dört tane çok enteresan böyle hayali silüet gibi insan çıkmış karşınıza. Onlara karşı e, böyle bir şey meydan okur gibi çıkmışsınız. Ya karşınızda hani atıyorum dört kişinin sizi değerlendireceği bir e, mülakata gireceksiniz. Öncesinde prova yapıyorsunuz. Hani karşılarındaymış gibi böyle kendi kendinize, yani şey gibi yel değirmenlerine karşı işte savaşmak gibi aslında e, böyle bir mücadele içindesiniz ama karşınızdaki dört kişi silüet, hayalet yok yani. E, böyle şey de olabilir bu. Kendi kafanızda kurduğunuz e, bir şeylerle e, hani mücadele ediyor olabilirsiniz kendi kendinize. Bu biraz da böyle insanın kendine karşı savaş vermesi olur ya, hani iradeni, iradene karşı savaş verirsin, işte zayıflığına karşı, e, güçsüz yanlarına karşı, e, bu tarz yani dört kişi var karşınızda sıralı bir şekilde e, ve böyle meydan okur gibi çıkmışsınız onlara. Eğer dediğim gibi yakın zamanda olacak böyle bir görüşmeniz varsa ve prova yapıyorsanız o ayrı, ama yoksa e, bu dört unsur nedir? Bu savaş açtığınız, e, insanlaştırdığınız, kişi, kişileştirdiğiniz kafanızda ve meydan okumaya çalıştığınız şey nedir? Bunu sıralı bir şekilde en azından tek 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 e, yenmeye çalışın. Yani dördünü birden karşınıza almayın. Aynı anda e, hem şununla hem bununla mücadele edeceğim demeyin. Arı gibi çalışkan birisi var. Ee, çok çalışkan. Yakın çevrenizde kim var böyle sürekli durmadan çalışan, pıtır pıtır böyle bir şeyler yapan sürekli, e, vızır vızır yani durmuyor açıkçası, böyle e, sürekli bir şeylerle uğraşan birisi. E, bu kişi böyle sizi de çekmeye çalışıyor. Hani e, çok böyle tez canlı insanlar vardır ya, kendi her şeyi yapar. E, herkesi de kendi gibi enerjisi yüksek zanneder, böyle hadi şunu yapalım siz aman yok zor vesaire dediğinizde bunu kabul etmez. Hadi hadi kolundan çekiştirir, böyle halaya kaldırır gibi zorla yani. Hadi canım iki dakikada falan, böyle sizi de bir şeyin içine çekmeye çalışıyor. Kendisi çok çalışkan bir kişi, belli, belki hani günde on farklı şeyi yapabilecek birisi. E, ama siz e, öyle değilsiniz yani ve sizi de böyle kendi kotasına çekmeye çalışıyor açıkçası. E, yani çekebilirse ne mutlu size.
çekebilirse gerçekten böyle rahatlarsınız. Hani biraz e, ne kadar böyle zor gelse de bir şeyleri yaptıktan sonra rahatlar ya insan, bir sürü görevi aradan çıkarmış olur. Hazır böyle bir destekçiniz de varken, hazır böyle hadi beraber yapalım diyen biri de varken bu fırsatı değerlendirirseniz aslında bir sürü e, belki ertelediğiniz işler, angarya işler, zor gelen, üşendiğiniz, e, bir türlü başlayamadığınız şeyler bir sürüsü birden ortadan kalkabilir. Böyle birinin desteği görünüyor. Bir konuda planınız e, işledi, yani e, planladığınız gibi yürümemiş işler. E, mesele böyle tam e, tersine dönmüş. Sanki kaş yapayım derken göz çıkarmışsınız yani. E, böyle kendi kazdığınız kuyuya veya düşmüşsünüz. Bu tarz bir şey, bir, bir olay yaşanmış. E, şöyle yaparım ya da şöyle söylerim, mesele hallolur demişsiniz ama daha beter e, sarpa sarmış sanki. E, bu konuyla ilgili biraz daha uğraşmanız gerekecek. Böyle hani e, bu defa hani ilk başta harcamanız gerekenden daha fazla çaba harcayacaksınız. Çünkü o kaş yapayım derken göz çıkardınız ya, şimdi hem kaşı yapacaksınız hem gözü yerine takacaksınız. Ee, biraz böyle kendi ayağınıza sıkmışsınız yani kısacası işinizi e, uzun yoldan halletmek zorunda kalacaksınız e, diyelim, biraz uğraşacaksınız. E, bu başka insanlarla ilgili bir konu olabilir. Belki söylediğiniz bir şey başkaları tarafından yanlış anlaşılmış olabilir. Doğrusunu izah etmekle uğraşabilirsiniz, zaman kaybedebilirsiniz. Birkaç kişi görünüyor çünkü etrafınızda ama halledeceksiniz öyle ya da böyle. E, fakat buradan ders çıkaracaksınız. Yani bu e, hani en azından bir daha e, nasıl bir yoldan gideceğinizi, ne söylemeniz gerektiğini, yani bir, bir şeyleri çok güzel anlayacaksınız. Bu yaptığınız yanlış vesilesiyle aslında e, yanlış hedefe sıka sıka artık e, bir vuruşta doğru hedefi tutturmayı öğreniriz ya, bu biraz böyle bir şey. Bu anlamda size büyük ders katacak bir şey. Burada devasa bir kuşunuz var. Yani ne kuşu derseniz bilemem. Hani böyle e, sadece göksel, değişik, böyle e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani böyle çizgi çizgi kanatlar ve çok büyük. Yani böyle e, acayip bir kuş. Hani e, bir masal kuşu sanki, bir mitolojik bir kuş, olmayan bir kuş, işte anka kuşu gibi, simurg kuşu gibi falan böyle adını duyduğumuz, kendisi olmayan tuhaf bir kuş. Gözleri bile belirgin, gözlerini bile görüyorum. Yani kanadını açmış. E, hadi bu taraftaki e, kanat küçük görünüyor. Diğeri kocaman e, ve o kadar güzel, o kadar görkemli görünüyor ki. Hani böyle ilahiden gelen böyle bir e, şans olarak falan nitelendirebilirim ben bunu. Çünkü nereden geldiği e, hani sadece yukarıdan böyle gönderen belli değil. E, hani Nasıl ifade edeyim? Bu böyle sıradan bir haber falan değil yani. Böyle e, ilahi bir e, yardım, sanki böyle bir e, melek gibi yani kocaman bir kuş e, geliyor ve size desteğe geliyor. Hani bir, bir şekilde böyle hiç ummadığınız bir şekilde içinde bulunduğunuz durumdan çıkabilirsiniz. E, hiç böyle başınıza zor e, durumlar geldi mi bilmiyorum. Hani böyle Hızır yetişti de o anda kurtuldum diyebileceğiniz. Bu tarz bir şey, yani çözümsüz bir konuda böyle bir, bir, bir anda e, hiç beklemediğiniz, dört yön kapalıyken yukarıdan bir yardımın gelip böyle e, sizi o durumdan çıkardığı, tamamen böyle hani sonradan tesadüf e, falan diye böyle addedebileceğiniz bir olay, yani yaşanan bir durum sizden bağımsız sizi e, zor bir durumdan kurtaracak, özellikle bir karmaşadan kurtaracak. Yani böyle bir e, labirent gibi bir şeyin içinden sizi yukarıya çıkaracak, yani öyle bir şey. Yani çünkü bunun altında zaten bakın böyle görüyor musunuz? Karman karışık böyle bir sürü e, içinden çıkamadığınız bir labirenttesiniz sanki yani ve yukarıdan çıkacaksınız. Ne güzel ya, öyle bir kuş bana da gelse. Burada da bir e, deveniz var e, ama böyle henüz şekillenmemiş, henüz sadece böyle dış hatları belli. E, yeni karar verdiğiniz bir e, iş olabilir. Mesela bir sektöre karar verdiniz, işte artık gıda sektöründe çalışacağım ama bunun neresinde? Toptancı mı olacağım, bakkal mı olacağım, market mi açacağım, yoksa e, marketlere mal mı vereceğim e, gibi. Böyle detaylar belli değil. Sadece dış hatları belli, ana unsur e, kulvar belli yani. E, açıkçası böyle bir konuda karar verdiyseniz bu e, hani içini doldurmak, bunu şekillendirmek e, size kalmış da güzel bir iş seçmişsiniz. Yani güzel bir alan seçmişsiniz diyebilirim. Hani ekmeğini yiyeceğiniz, kısmet getirecek e, bir e, böyle şey, yeni şekillenmeye başlamış bir deve. Yani yolunuz açık açıkçası. Hatta bunun arkasından farklı e, iki tane daha yol var. Böyle farklı e, bir düz giden bir yolun farklı iki yol ayrımı daha açtığını düşünün. E, iki farklı işe daha sonradan vesile olacak, önünüzü açacak bir iş olarak görünüyor. Ama bana kalırsa bu henüz tasarı aşamasında. Yani henüz sadece kafanızda düşünüyorsunuz, yani ben şu sektöre gireyim. Ee, ama orada işte dediğim gibi detaylar belli değil. Nasıl yapacaksınız? Dükkan mı açacaksınız? İnternetten mi satacaksınız falan filan, hiç bir detay belli değil. Ama belirleyin, yola koyulun, yolunuz açık. Yani ne şekilde yaparsanız da siz o kısmeti e, çizeceksiniz. Bir kere e, hani ana hatlarını, gövdesini oluşturmuşsunuz, artık geri kalanını teferruat yani. E, kendinizi çok güzel korumaya almışsınız. Yani böyle e, bakın burada bir e, üçgen görüyor musunuz? E, ve böyle sizin başınızın üstünde bakın burada dik bir şekilde böyle ayakta duruyorsunuz. Bembeyaz çıkmışsınız. Başınızın üstünde böyle bir üçgen e, ve o üçgenin etrafında bakın burada yılanlar var, görüyor musunuz?
Yani böyle zihninize sokulmaya çalışan kötü düşünceler, korkular, belki etrafınızda bizzat size kötü eleştiride bulunan insanlar, e, belki böyle bir, bir şekilde hani sizi e, dedikodusuyla vesaire sizi yoran gerçek insanlar da olabilir. Bunlar sizin olumsuz düşünceleriniz de hepsi de olabilir. Ama hepsine karşı böyle bir e, kalkan gibi bir şey oluşturmuşsunuz başınızın üstünde. Ve müthiş bir şekilde bakın bunun sınırından içeri giremiyorlar. Yani şurada görüyor musunuz yani yılanın kafasını? Bakın bir tanesi dönmüş bu tarafa gidiyor. Pes etmiş artık buradan giremediği için. Ee, yani böyle bir konuda beyninizi yıkamaya çalışan insanlar da olabilir etrafınızda. Ee, hani böyle yakın çevrenizde herkes şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap diyordur. Ya da herkes sen kötüsün, kötüsün e, ya da sen beceriksizsin gibi. E, bunları o kadar güzel kapatmışsınız, o kadar güzel cevap vermişsiniz ki artık bak bakmışlar işlemiyor. Bir tanesi burada geri dönüyor. Öteki hala zorluyor, böyle girmeye çalışıyor ama giremiyor. E, buralarda da bakın böyle hepsi kıvrılmış kıvrılmış yılanlar. Ama müthiş yani gerçekten e, güçlüsünüz. Çok böyle dimdik başınızın üstüne ters bir piramit gibi böyle kaldırmışsınız o koruma şeyini. Kendinizi beyaz bir e, şeyin içine, sanki böyle beyaz bir muskanın içine sokmuşsunuz bir koruma kalkanının e, ve ki hiçbir şeyin girmesine, olumsuz hiçbir düşüncenin, e, duygunun, söylemin girmesine izin vermiyorsunuz. Ne güzel. E, bir e, bebek var mı? Yakın bebek diyorum. Bebek veya küçük çocuk da olabilir. Hani böyle beş on yaşına kadar bir çocuk olabilir yani. E, tombul, çok tombul. Hani böyle e, yanaklarını sıkmak isteyeceğimiz türden çocuklar ya da bebekler. Bu, bu tarz birisi var mı etrafınızda? E, onunla ilgili bir böyle e, ufak bir sıkıntı yaşanabilir. Hani düşebilir. E, işte bir yerine yaralı, yaralayabilir. Böyle bir hani büyük anlamda söylemiyorum. Küçük bir hani oyun oynarken düşebilir vesaire böyle bir, ama hani paniğe kapılır insan, yani bir şey oldu zanneder. Bu, bu tarz böyle bir koşturma, e, bir çocukla ilgili bir şey gündeme gelebilir. E, veya yeni başladığınız ama e, hani bana kalırsa bizzat bu gerçekten etrafınızdaki bir çocuk ama eğer yoksa böyle bir çocuk, hani yeni bir süre önce başladığınız ve e, kısa sürede de epey yol kat ettiğiniz, böyle olgunlaştırdığınız, büyüttüğünüz bir konuda e, bir tökezleme yaşayabilirsiniz. Mesela kısa süre önce iş kurduysanız birkaç ay önce ve çok iyi gidiyorsa, hani e, maşallah ne güzel kurdum işimi, çok kısa sürede büyüdüm falan diyorsanız, böyle yeni başlamış, kısa süre önce başlamış bir şey, bir tökezleme, bir kriz dönemi, bu, bu tarz bir şey atlatabilirsiniz yani, ama ufak bir şey, öyle büyük bir şey değil dediğim gibi. E, çocuk sadece hani düşer, dizini kanatır vesaire ama işte o anda insan korkuya kapılır, daha önemli bir şey oldu diye. E, bu tarz bir hani paniğe mahal vermezseniz e, çok kısa sürede tekrar e, kalkıp ayaklanılacak bir durum yani.
E, dört vakte kadar iki kişi geliyor. İkisi kardeş, e, böyle bir şeyin içinde çıkmışlar. Bir kadın silüetinin içinde iki kişi. Ee, hani böyle aynı anneden iki kişi olarak görüyorum. Hani hamile bir kadın demeyeceğim buna. Yani yetişkin iki insan görünüyor burada iki bir kadın e, silüetinin içinde. Dört vakte kadar iki kardeş e, geliyorlar hanenize. Bu, bununla ilgili, bu konuyla ilgili bir e, şey var, yüzük var. E, yani böyle hani iki kardeş e, aynı aileden iki kişiye talip olabilir veya hani iki kardeşten birisi, yani bir, bir tane yüzük var çünkü. E, ama biraz böyle e, nasıl desem e, enteresan bir durum söz konusu olabilir. Hani burada niye e, kardeşiyle beraber çıkmış? E, ya mesela bir, bir tanesinin daha önceden e, aynı akraba çevresinden bir evliliği olabilir veya e, hani bazen böyle tuhaf durumlarda yaşanır ya, işte kız istemeye gelinir. E, büyük büyük kız istenecek zannedilir, aslında onlar küçüğe gelmiştir falan. Bu tarz bir durumlar olabilir. Burada e, iki kardeş çıkmış, bir, bir yüzükle sanki haneye geliyorlar. Ee, hani ailenizde, akraba çevrenizde bu tarz bir şey yaşanabilir. Bana kalırsa direkt sizin hanenizde e, geliyorlar. Uzaktan gelecek bir para var. E, para e, nasıl, nereden, kimden geliyor bilmiyorum ama gönderen, geleceği kişi biraz zorlu bir kapı olarak görünüyor. Hani e, birisinde bir paranız vardır, gönderecektir ama yani göndermemek için böyle uğraştırır ya insana. Hani vermek istemediği bellidir yani, e, ama verir eninde sonunda. Bu tarz bir şey biraz böyle e, hani gönderen taraf, paranın geldiği taraf biraz böyle e, parayı zor veren bir taraf ama verecek. Böyle bir toplu paranız gelecek. Bu da hanenizi rahatlatacak. E, şey bile olabilir, hani kredi çekme ihtimaliniz çok zayıftır. E, işte bankaların size kredi vermesini gerektirecek bir düzenli maaşınız bile yoktur. Umudunuz yoktur çıkacak diye ama çıkar. Hani bu tarz bir şey yani gel- geldiği kapı zor bir kapı, vermek istemeyen bir kapı ama gelecek. Hanenizden birisi uzağa gidecek, göçünü toplamış sırtına e, gidiyor, böyle bir kocaman bir çanta, hani bu dağcıların taktığı gibi böyle e, çok büyük sırt çantaları olur ya, o tarz bir çanta takmış. Sanki böyle hani yorganını yastığını sırtına almış da gidiyor, yani o anlamda göçünü toplamış gidiyor. Onun arkasından bir kişi daha e, çıkacak bir müddet sonra. Eğer yakın zamanda ailenizden böyle bir e, giden, ayrılan, başka bir yere iş için falan giden olduysa e, peşinden belki siz de gidiyor olabilirsiniz. E, veya yaşanmadıysa yaşanacak, dediğim gibi böyle sıralı, çok e, uzun bir zaman yok arada. Biri gidecek, arkasından biri daha gidiyor, çıkmış. Ama önleri açık, yolları hayırlı, yani işle ilgili gibi görünüyor. E, hani biraz ekmeğinin peşine gider gibi bir durum söz konusu yani. Evet canlarım benim, bu kadar e, falımız. Başka bir Videoda yine görüşmek üzere. Ben hala o iki kardeşe takıldım da oradaki <laughs> şeyi çözmeye çalışıyorum kendimce, ne olabilir ne olabilir. Ee, bilmiyorum artık, o varsa böyle bir durum bana da yazarsınız yani. Ee, bir yüzük iki kardeş, tuhaf e, bir şey. Neyse, e, bu kadar canlarım benim. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.